Merhabalar güzel yürekli dostlar, ben Ferhan. Profesör Doktor Stefano Danna'nın yazmış olduğu Tanrılar Okulu kitabından bir bölüm dinlemeye ne dersiniz? Başkalarına ve başkalarının mevcudiyetine ve yargılarına bağımlı olmaktan daha kötüsü yoktur. Tüm bunlardan kendini kurtarabilmek uzun bir hazırlık gerektirir. Dünyayı yaratanın sen olduğunu ve dışındakilerin seni değil, senin onları memnun ettiğini anladığında, gördüğün, işittiğin ve dokunduğun her şeyin senin yarattığın şeylerin sonucu olduğunu anımsadığında, korkuların da son olacak. Dünya çiğnediğim bir sakız parçasıdır. Dişlerimin biçimini alır. Kişi ancak bilmiyorsa öğretebilir demişti. Dreamer, gerçekten bilen öğretemez. Anladığımız şeyi, gerçekten bizim olanı bir başkasına aktaramayız. Mutluluk, zenginlik, bilgi, istek ve sevgiden dışarıdan edinilecek şeyler olmadıkları gibi başkaları tarafından da verilmezler. Onlar sadece hatırladıklarımızdır ve özümüzün demir başlarıdır. Her insanın sahip olduğu bir tür doğal mirastır. Hiçbir politika, din ya da felsefe sistemi toplumu dışarıdan değiştiremez. Ancak ve ancak bireysel bir devrim, yeni bir psikolojik doğuş, her insanın tek tek hücre hücre oluşundaki yaralarının sarılması bizi daha refah bir gezegene, daha zeki, daha doğru, daha mutlu bir medeniyete taşıyabilir. Bir bütünün içinde olmamanın eksikliği insanı cehalet, korku ve kendi kendini imha etmeye mahkum eder ve onu hastalıklara, çöküşe, saldırganlığa, acımasızlığa ve düş dünyada savaşmaya kadar götürür. Dünya senin onu düşlediğin gibidir. O bir aynadır. Dışarıda kendi dünyanı bulursun. Yarattığın, düşlediğin dünyayı. Dışarıda kendini bul. Git ve kim olduğunu gör. Diğerlerinin senin içinde taşıdığın yalanın, uzlaşmanın, cehaletin yansıyan görüntüleri olduğunu keşfedeceksin. Değiş ki dünya değişsin.
Beter bir dünya yaratıyorsun. Sonra da kendi yarattığın şeyden, kendi esaretinden dehşete düşüyorsun. Dünyanın nesnel olduğunu düşünüyorsun. Oysa dünya senin onu düşlediğin gibidir. Git, dünyaya gir ve bunları kabullen. Kendi içindeki yoksullarla, zorbalarla, toplum dışına atılmışlarla tanış. Onları kabullen. Sakın onları görmezden gelme ve sakın suçlama. Dünyana teslim ol. Git ve yarattığın şeyi bilinçli olarak kabullen. Bir dünya sabit, cahil bir dünya ölü. Bir kişinin gücü kendine sahip olmasında ve aynı zamanda kendisine teslim olmasında yatar. Özgürlüğünü bir avuç uydurma gerçekliğin içine hapsettin. Sana dayatılan sahte uykundan uyanmanın, cehennem misali bir yaşam görüşünü bırakmanın artık zamanı geldi. Bir gün artık çalışması gerekmeyen, düşlemeyi bilen bir toplum olacak. Sevgi dolu, düşlemeye yetecek kadar zengin ve düşlediği için ebediyen zengin kalacak bir insanlık. Evren bolluk içindedir. Bir kişinin iç, içten isteyeceği her şeyi fazlasıyla veren bereket boynuzudur. Böyle bir evrende kıtlıktan korkmanın gereği yoktur. Sadece senin gibi korku ve şüphe dolu insanlar yoksul olabilirler. Dünyada bağımlılığı ve yoksulluğu sürekli kalıcı kılabilirler. Yoksulluk, kişinin kendi sınırlarını görememesi demektir. Kişi başına gelen durumlara karşı tavrını değiştirdiğinde, başına gelecek olayların doğası da zamanla değişecektir. Varlığını hafifletmek ciddi bir emek ister dedi. Bunun için ebeveynlerinin, öğretmenlerinin, felaket tellallarının ve kıyamet habercilerinin sana dayatma yoluyla öğrettikleri her şeyi arkanda bırakman gerekir. Onlardan kurbanlık bilincine nasıl düşüleceğini, nasıl sefil, yoksul ve hasta olunacağını öğrendik. Ardından yavaşça yüzüne, yüzüme yaklaştırarak ekledi. Onlardan ölmek için binlerce yol öğrendik.
Uygarlığın doğuşundan beri bilinçli perdelenmek suretiyle uykuya yatırılan milyonlarca insana nesilden nesile kirlenme yolu ile kendilerinin kıt ve sınırlı olduklarını körü körüne inanmaları öğretildi. Kendini gözlem, kendini düzeltmektir. Bir kişi kendini gözlemleyebilirse, geçmişindeki her şeyi düzeltebilir. Retina üzerine düşen görüntüler dünya değildir. Dünyanın masalıdır. Gerçek savaşçılar başkalarının üstünde hakimiyet kurmak ya da onları kontrolleri altına almak için savaşmazlar ve onlar asla bir zafer kazanmak, sömürge ya da ganimet sağlamak uğruna da savaşmazlar. Onlar kendileri için gerçekten önemli olan tek bir şeyi, kendi içsel özgürlüklerini kazanmak uğruna savaşırlar. Beden, ruhun ete bürünmüş halidir. Ruh ne kadar ölümsüzse, beden de o kadar ölümsüzdür. Bizim dışımızda başka bir dünya yoktur. Her karşılaştığımız, her gördüğümüz ve her dokunduğumuz şey aslında sadece bizi yansıtmaktadır. İnsanın yaşantısındaki diğer kişiler, olaylar ve durumlar onun koşullarını açığa çıkarır. Görüş açımızı alt üst etmeyi öğrenmememiz gerekmektedir. Öğrenmemiz gerekmektedir. İnsanların genellikle zorluk veya felaket olarak gördükleri, beddua ettikleri her ne pahasına olursa olsun, kaçındıkları her şey aslında ölüm psikolojilerini yaşam psikolojisine dönüştürmelerini sağlayacak çok değerli malzemelerdir. Evren olduğu haliyle mükemmeldir. Değişmesi gereken yalnızca sensin. Değişmesi gereken yalnızca sensin. Oluşun gıdası niyet, aklın gıdası sükunet, bedenin gıdası oruçtur. Kişi kendisi için açık ve seçik olarak sadece sağlık, zenginlik ve esenlik diler. Kendisini gözleyebilseydi ve yüreğini duyabilseydi, aslında hiç durmaksızın bir olumsuzluk ezgisi söylediğini, yani endişelerden, sağlıksız imgelerden ve başına gelebilecek, belki de hiç gelmeyecek korkunç olayları beklemekten ibaret bir felaket duasıyla yakardığını işitebilecekti.
Kendini yenmek kadar kutsal bir savaş yoktur. Kendi sınırlarını aşmak kadar büyük bir zafer yoktur. Bütünlük, varoluşun bir iyileştirme sürecidir. Bin yıllık inanışları yıkmayı, olumsuz duyguların ve yıkıcı düşüncelerin dönüşümünü, kendi ustalığına ulaşmayı, yiyecekler, uyku ve nefes alma üstüne hakimiyet kurmayı gerektirir. Algıladığın, gördüğün ve dokunduğun her şey bir görünmeyenden kaynaklanır. Bir insanın yaşamı düşlerinin gölgesidir. İlkelerinin ve inandığı her şeyin gözler önüne serilmesidir. Herkes kararlılıkla inandığı şeyin noktasına, virgülüne kadar gerçekleştiğini görmüştür. İnsan daima yaratır. Karşısına çıkan engeller ise insanın kendi sınırlarının, çelişen fikirlerinin ve zayıflığının maddeye dönüşmesidir. Kimisi vardır yoksulluğa inanır, kimisi hastalığa tapar, kimisi sürekli olarak kıtlığa ve kısıtlanmaya inanır ve kimisi de her şeyini suçluluk duygusuna bağlar. İnsanoğlu varlığının en karanlık durumlarında bile daima yaratır. Sana bunu tekrarlamaktan asla vazgeçmeyeceğim. Senin dışında olan hiçbir şey yok. Dışarıdan gelen hiçbir yardım yok. Senin adına dünya dediğin yer bir görüntüden ibaret. Gerçek dediğin şey ise düşlerin ya da kabusların pürüzsüz bir aynaya yansıması, maddeye dönüşmesidir. İşte insanlar küçük psikolojik cüceler haline böyle geldiler. Hatta böcekten bile küçük. Kuyruklarını bacaklarının arasına kıstırarak dünya üzerinde dolaşıyor. Bir tür suçluluk duygusu besliyor ve korkuyorlar. İnsan bir kez bu alçalma düzeyine indiğinde ihanet etmekten, suçlamaktan, yakınmaktan, kendine acımaktan ve yalan söylemekten, özellikle de yaşadığı sorunun önemsiz, takıldığı ayrıntıların değersiz, arada bir karşılaştığı sorunların ufak tefek ya da anlık terslikler olmasının dışında yaşantısının aslında mükemmel olduğuna inanarak kendine yalan söylemekten başka bir şey yapamaz hale gelmiştir. Bütünüyle körleşmesi sonucunda yaşantısında hoşuna gitmeyen bir durumun ve tamamen önemsiz görünen bir ayrıntının arkasında tüm insanlığa bulaşmış aynı hastalığın bulunduğunu görmek dahi istemez. Yaşamın tek bir atomunu değiştirmek için her şeyi değiştirmesi gerekir. Düşünce biçimini, kararlarını ve genel geçer dünya görüşlerini baş aşağı etmesi gerekir.
Bilim tapınaklarının, yardımsever kuruluşların, ilaç laboratuvarlarının, gıda sanayinin, dinsel yardım ünitelerinin, güzellik enstitülerinin, keşişlik ve katı kurallara bağlı din okullarının bilinçsizce ölüme hizmet ettiklerini göreceksiniz. Onlar da bu ölüm düzenini beslerler ve bu düzendeki ekonomik felaket ile de beslenirler. Onların sağlık ve refah, mutluluk ve uzun yaşam mesajlarının altında bilinçsiz olarak ölüme kayıtsız şartsız bir bağlılık, çok güçlü bir hizmet anlayışı yatmaktadır. İmkansız olan her zaman diğer bir imkan kapısını açar. Yaşlanan maskenizin altında kendi yalanınızı gizliyorsunuz. İşlerinizi yönetecek kişileri devredin. Bu rollerden vazgeçin. Bunu kendi kararlılığınızda yapın. Yoksa yaşam onu size zorla yaptıracaktır. Korkunun seni dışarıdan ürküten ya da tehdit eden bir şeye karşı geliştirdiğin doğal bir tepki olduğunu düşünebilirsin. Güzel yürekli dostlar, benden başlayarak herkese bütüne şifa olsun.